Gut hastalığı veya halk arasında damla hastalığı olarak bilinen bu hastalık yüzyıllardır kralların hastalığı, hastalıkların kralı olarak da adlandırılmıştır. Eski çağlardan beri bu hastalığın diyetle ilişkisi adından da anlaşılacağı üzere proteinden zengin beslenen insanlarda daha sık görülmesiyle ortaya konulmuştur. Gut artriti olan hastalar proteinden fakir gıdalarla beslenmeye dikkat etmelidirler. Çünkü protein içeren gıdaların yapısında bulunan pürinin metabolizması sonucu vücutta oluşan ürik asit bu hastalığa neden olmaktadır. Gut hastalığında ürik asitin vücutta artmış yapımı ki bu başlıca diyette fazla alıma bağlıdır veya ürik asitin vücuttan atılımında bozukluk vardır. Bazen genç yaştaki gut hastalarında doğuştan gelen pürin metabolizmasında görevli enzim defektleri de rol oynayabilir. Gut artriti olan hastalar özellikle kırmızı et ve diğer sakatatlar, karaciğer, böbrek, dalak, işkembe, dil, beyin, kokoreç, sucuk, pastırma, sosis, salam ve fazla miktarda tavuk, balık, diğer deniz ürünleri, havyar, midye, kalamar, istakoz, ançüez, sardalyadan uzak durmalı ve hatta fasulye, nohut ve diğer baklagillerden mümkün olduğunca uzak durmalıdırlar. Bu yiyecekleri diyet programının izin verdiği ölçü ve miktarda tüketmelidirler. Yine kuru yemiş, tam yağlı peynirler, yağda kızartılmış, kavrulmuş, sos eklenmiş yemekler, kepekli, çavdarlı, yulaflı ekmekler, krakerler, içinde ne olduğu bilinmeyen hazır gıdalar, aşırı şekerli besinler, bazen hatta tatlılar, özellikle bal, reçel, marmelat, pekmez gibi fazla miktarda hamur işleri, tam yağlı süt, yağlı et suları ve bunlarla yapılmış yemekleri, yine kaymak, krema, mayonez, mantar, kuşkonmaz, hayvansal yağlar, tereyağı, margarin ve kuyruk yağı yine bu hastaların diyetlerinde önerilmeyen gıdalardır. Bira başta olmak üzere alkol tüketimi yine artriti tetikleyen bir nedendir. Bu da artriti atağında çoğu zaman atak öncesinde hastanın diyetine uymayıp aşırı bir şekilde protein içeren gıdaları tükettiğini görmekteyiz. Yine bu hastalarda günlük yeterli miktarda su, sıvı alımı ürik asitin vücuttan atılımı açısından önemlidir.